Doğduğumuz yeri yazdırdık, doyduğumuz yeri de yazdıralım. Ekrem Başkanımız da burada. otuz dört milyon beş yüz yetmiş bir bin dokuz yüz elli iki olarak.
Şimdi Sayın Başkanım, satıyorum, satayım mı başkanım? Ekrem Başkanım da gelsin. Evet, Ekrem Başkanım alkışlıyor Sayın Başkanım. otuz dört yaptılar. Dedi ben doğduğum yerde ayrı, doyduğum yerde diyor. otuz dört milyon. Evet. Siz ne diyorsunuz Sayın?
E, yani bereketi bol olsun kardeşimizin. İşi gücü rast gelsin. Zaman içinde daha çok hayatında para kazanırsa eminim bu otuz dördün üstüne bir şeyler daha ekleyecektir. Allah hayırlı uğurlu etsin.
otuz dört milyon beş yüz yetmiş bir bin dokuz yüz elli ikiye satıyorum. Satayım mı, alkışlayalım. Sattım. otuz bir milyon beş yüz yetmiş bir bin dokuz yüz elli ikiye Ufuk Özünlü Tarihi Kırkpınar Ağası olmuştur. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz, alkışlıyoruz kendisini.
Biz de fikrime gururlar oluyoruz. Allah cümlemizin hayırlı uğurlu olsun. Hepimize teşekkür ederim.
İşte Koca Yusufların, Kurtderelilerin, Adaların
Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın.